Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Epic Games'in ücretsiz verdiği oyuna bakacağız arkadaşlar. Ben aldım. Önceki şey diğer video olmadı diye arkadaşlar böyle çekim dedim. Şimdi ücretsiz oyuna bir bakalım arkadaşlar sizler için. Bugünkü ücretsiz oyunumuz arkadaşlar Chivalry 2 arkadaşlar. Zaten sembollerden gördüğümüz gibi arkadaşlar nasıl desem at ve neydi ya, şapkayla ya da krallıkla ilgili bir şey olabilirdi arkadaşlar, yani öyle gibi düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, ben oyuna tıklıyorum. Oyunu aldım zaten arkadaşlar. Oyun 69 TL'ydi galiba. Evet. Ücretsiz verdi. Sizler de alabilirsiniz arkadaşlar. Burada en çok şeyi söylüyorum. Abim enişteme söylüyorum. Bu oyunu almak istiyorsanız hemen alın. Hemen, hemen alın. İkiniz de yani.
Lion's whelp dares to strike now! Clear the rats from their nests!
Oo.
Butcher these Agathian pigs! Fight for your king!
Bakalım neymiş?
Shatter that gate! The demon Malric Terrorwind cowers somewhere within!
Oha! Burada bir savaş oyunu gösteriyor. Ücretsiz
Once more, together, for Agatha!
Oo, tam böyle adrenalin oyunu. Savaş oyunu. Bir tane oyun vardı. Mordhau diye bir oyun vardı arkadaşlar.
Malric!
Bu oyun.
Argon, come! I will reunite you with your father.
Buradan da Epic Games'e bu oyun.
The reign of the Mason Order ends here, today, for Agatha!
Oyunumuz böyleymiş. Gördüğünüz gibi oyunumuz böyleymiş. Kameramızı şöyle geri alalım. Çünkü arkadaşlar kamera aldığımda böyle gibi oluyor. Bakın burada şeyleri de gösteriyor. İkinci fragmanımızı bir izleyelim bakalım nasıl bir şeymiş. Epic Games Store. Durun arkadaşlar, baştan başlatacağım çünkü
Ready your weapons! Kill the Agathians!
For every warrior, there comes a time when a moment will decide your fate. As the throng of battle echoes against steel and shield, and we cry out towards eternity, find yourself in this moment! Ignite the fire of your soul and survive this Stay! Fall before me! Another victory! For Agatha!
Hikaye de Mount Blade Bannerlord galiba arkadaşlar onun gibi bir oyun vermiş yani. Ben Bannerlord bekliyordum arkadaşlar ya. Bannerlord de Epic Games işte vermez işte. Kameramızı şöyle eski yerine alalım. Evet arkadaşlar, Bannerlord verse de yani güzel olurdu da yani yine de buna da şükür ederiz. Diğerleri de var, diğerlerini izletmeyeceğim zaten. Çok oyunculu özelliğine kumanda desteğine aitmiş zaten. Yani insanlar şu joystick bile bakın. Şu joystick bile oynayabileceksiniz arkadaşlar. Joystick ile de oynayabilirsiniz yani arkadaşlar. Sizler için öneriliyor. 69 TL, bir de Special Edition'ı varmış, 31 liraymış. Mesela bu DLC'lerle birlikte ekleyebilirsiniz. Bakın bir tane editör 6 TL arkadaşlar. 17 TL'den 6 TL'ye DLC paketlerini de alabiliyorsunuz arkadaşlar. 6 TL'de. Yani böyle oyunumuz. Neyse arkadaşlar, o zaman ben burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videomuzda Epic Games'in sıradaki oyununa bakacağız arkadaşlar. Yani nasıl desem, tahminler yapacağız. Sembollere gelince tahmin ederiz zaten arkadaşlar. Yani 4 galiba 4 günü var. 4 gün sonra açıklanacak arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bazı da işte başka oyunlar diyor. Ben burada bahsetmeyeceğim zaten. Ya zaten diğer videomuzda bahsederiz. O zaman görüşmek üzere. O zaman bye bye. Bye bye. Bye bye.